Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar videoma. Ben Meloş. Bugün sizlerle Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanalımıza abone olmayanlar varsa abone olsun ve videomuza da like atmayı unutmayın. Şimdi geçenki bölümde biz hangisinin gerçek pofuduk olduğunu bilmiyorduk. Ama şu, şu an şurada bir çalışma var gibi. Aşkım ne yapıyorsun?
Lan aşkım buraya gösterme ya, uzay bu benim gizli projem. Bak yine kameralara gösteriyorum. Çekil git, çekil git, çekme beni, çekme beni, çekme beni.
Ya ama aşkım tam ama bir şey söyleyeceğim. Bu pofuduklar hangisi gerçek?
Hadi şöyle.
Gel bir test edelim.
Oo, işe yaradı. Vallahi işe yaradı.
Ney bu şimdi?
Hadi biraz daha yüksel. Tam güneşe doğru, tamam. Aşkım bak şimdi.
He.
Bu uzay roketinin enerjiye ihtiyacı var, tamam mı? Biz de bu enerjiyi satın alamayacağımız için ben de ucuz yolla bir şey düşündüm.
Tamam. Hı hı.
Gittim kendime solar panel enerji sistemi yaptım.
Evet.
Buradan güneşten enerji çekeceğim.
E
Daha sonra bunu da rokete bağlayacağım. Sonra roketle bedavaya uçabileceğim.
biz bir daha Ay'a gitmeyeceğiz.
Sen gelmiyor ki zaten, ben gidiyorum.
Hayır, sen de gidemezsin. Ben olmadan hiçbir yere gidemezsin.
Nasıl hayır ya? Hayır ben giderim. Uzayda benim akrabalarım var ya, köylüler var orada. Bunu da koyayım.
Ya of ya. Hadi hadi gel şu pofudukların hangisinin gerçek olduğunu test edeceğiz. Bırak onu.
Aşkım beni görebiliyor musun?
Evet.
Neredeyim ben?
Buradasın.
<laughs> Gideyim mi uzaya?
<laughs> Hayır, gitme uzaya uzaya.
Gideyim mi?
Çık şuradan.
Zaten gidemeyiz. Daha enerji dolmadı. Daha bakayım yüzde kaç? Yüzde yedi daha.
Bak şimdi bu pofudukların hangisi bizim pofuduk bulmamız lazım.
E ben biliyorum hangisinin gerçek olduğunu.
Hangisi?
Ben tabii ki de. En iyi pofuduk benim.
Ya hayır.
Ben pofuduk değil miyim yoksa?
Hayır. Hayır ama bunlardan biri pofuduk yani.
<laughs> He doğru. Geçen bölümde bunları bulacaktık biz.
Evet. Şimdi e,
Şöyle yapalım kızlar. Pofuduk hamburger sever. İlk koşan alır. Hop. Yok aşkım çalışmadı bu.
bak hayır. Soru soracağız soru. Şimdi bize cevap vereceksiniz tamam mı pofuduklar? Hanginiz gerçek hanginiz sahte bilmiyoruz. Pofuduk en son ne istemişti?
Evet pofuduk en son.
Abla kıyafet istemiştim. Kıyafet kıyafet ben istemiştim.
Hanginiz söylüyor onu?
Ben söylüyorum abi, bak sana bakıyorum şu an.
Ama ikisiniz, ikiniz de ona <laughs> bakıyorsunuz.
Aşkım ikisi de bakıyor.
Hayır ya.
Lan var ya, biriniz sahte biriniz gerçek oğlum.
Tamam. Ee,
Patlatırım lan bu dünyayı.
tamam. Ee, kardan adam evine kim gitmek ister?
Ben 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 ben. Abla ben abla.
Aha aşkım bu sahte.
Aha. Aha. Sahteyi bulduk.
Aha. Hayır hayır bir dakika ya, ne sahte, belki de o yalan söylüyor. Bir dakika ben de bir soru soracağım.
Tamam sor.
Hmm, güzel bir soru.
Hı?
Hatırlıyor musunuz pofuduklar? Aranızdan bir tanesini kaçırıp götürmüştüm. Hanginiz de o?
Abi ben ben. Bak rokete yakın olan ben. Onu ben istemiştim.
Aşkım bu sahte.
Emin miyiz?
Evet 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 bu sahte. Ben bunu alıp götürüyorum.
Yürü kız. Ben götürmem.
Onu götür aşkım. Onu nereye götüreceğiz?
Ben bunu bunu
<gasps> Aklıma fikir geldi. Koş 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 koş. Gel.
geldim.
Dur şimdi bekle. Bende çakmak vardı. Nerede çakmak? Aha burada.
Hayır.
Gel benimle gel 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 gel.
Geldim. Pofuduk da geliyor.
Gel yakacağız onu. Dön arkana.
Döndüm.
Şöyle. Tamam.
Bakayım mı?
Aşkım bunu yakacağız.
<gasps> Aa yanıyor.
Yakalım mı bunu?
Hayır çok tatlı bakıyor.
Ya sen de bir karar ver ya. O zaman suda bulalım. Gel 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 gel. Suda var, suda var.
<laughs> Hayır bence bunu hayır bence bunu şey yapalım.
Kır şurayı.
Ee, eyle tamam soralım.
Pofu daha soralım. Dur dur. Pofu daha soralım. O zaman şimdi bu soruyu Pofuduğa soracağız.
Hı hı.
Pofuduk, sence bu sahte Pofuduk'u ne yapalım?
Abi e, ben Bence bu sahte pofudu yetimhaneye verelim.
Yetimhaneye mi verek? Niye ama ya?
Ee, çünkü evlatlı dinler belki ortada kalmış.
Bu çok...
Hmm, doğru söylüyorsun. Ama seni yerim.
Bu kız...
Çok tatlı konuşuyorsun sen. Çok yerim seni.
Bu kız çok zeki. Aynı ben.
Aynı sen mi? Aşkım alakanız yok.
Evet.
Sende beynin gramı yok. Bu kızda kilo kilo var.
Sen ne diyorsun ya? Vurayım mı seni?
Şaka yaptım dur ya. Hayır hayır şaka yaptım şaka yaptım.
Vurayım mı? Tamam o zaman e, şu pofudu eve bir koyalım ki sağlam kalsın.
<laughs>
Heh, ay geçemiyoruz.
Olur. Bence de Papadya'yı götürelim buradan. Hatta ben onu uçakla götüreyim mi?
Aşkım şu şu helik... Hayır hayır sen şu helikopteri
Sen, evet evet evet. Sen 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 şeye koy. Uçağa koy. Ben onu yetimhaneye bırakıp geleyim. Sonra gidelim beraber azıcık gezintiye çıkarız. Sen onu koy içine.
koyamıyorum.
Ya sen bırak ben koyarım aşkım. Bırak ya. Bir çocuğu bindiremedin. Çekil ya.
Al ya.
Çekil. Gel kız buraya. Sen nereye gidiyoruz yetimhaneye yürü. Hadi bakayım şöyle. Çekil aşkım oradan.
Al bakayım.
Pofudu çek. Pofudu çek.
Aha pofuduk gel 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 gel.
Hadi biz gidiyoruz. Ben bunu yetimhaneye götürüyorum.
Tamam. Tamam biz de koşu yapıyoruz pofudumuzla. Hadi pofuduk gel koşu yapacağız.
Aşkım telefonumu unutmuşum. Havaya fırlat.
Havaya nasıl fırlatayım ben, manyak mısın?
Bilmiyorum. Vallahi uçak düşüyor yoksa.
Hadi sen. <laughs> Hadi sen onu götür gel.
Tamam neyse biz gidiyoruz. Tamam hadi gidiyoruz bay bay.
Tamam gidin. Biz, biz koşu yapıyoruz. Hemen gel ama tamam mı? Oyalanma. Pofuduk bir iki üç deyince koşacağız tamam mı?
Tamam hadi.
bir iki üç bir iki üç dört sabah sporu. Nefes al nefes al. Nefes al nefes al. Burnumuzdan alıp ağzımızdan veriyoruz. Yapıyor mu Pofuduk?
Evet abi iş yapıyor. Burnumuzdan alıp ağzımızdan veriyoruz.
Evet. Aferin sana. Gel bakayım. Aha. <gasps> Burada bir şey var. Doktor. Aha doktorun telefonu da yok.
İşte geliyorum.
Oy oy.
Allah. Hayır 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 hayır.
Neredesin?
Yüksel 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 yüksel.
Ha, gel gel bu tarafa gel.
Hayır.
İn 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 in.
Aşkım çekil oradan. Çekil çekil çekil. Aa!
Ay! İyi misin?
Ee, uçağım kırıldı.
Bir şey olmaz sen yaparsın. İyi misin sen? Cana geleceğine mala gelsin.
Eh, İyiyim iyiyim. Ne yaptım biliyor musun? Havada uçak çalışıyordu tamam mı? Pofudu aldım böyle.
He.
Uçak çalışırken ayağa kalktım. Sonra hop yetimhanenin bacasından içeri fırlattım hemen geri bindim.
<laughs> Leylek misin aşkım sen?
Ne bileyim ya aklıma öyle fikir geldi. Hızlıca geldim işte hadi gidelim ne yapacağız?
Bak ama bak burada bir şey var. Biz koşarken bunu fark ettik.
Bu ne lan? Aa müze burası.
Evet. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Lütfen, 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 lütfen.
Aşkım dur gişede fiyatları soracağım.
Evet abi girelim lütfen girelim. Gel girelim.
Kız sen sus kız. Kız sen sus kız. Çok konuşuyor aşkım bu ya.
Ya hemen de kızıyorsun ya. Of ya.
Ya bak seni kucağıma alırım yetimhaneye götürürüm ha. Gidelim mi yetimhaneye?
Hayır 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 abi sözüme.
Otur o zaman şurada.
Sen çocuğu niye korkutuyorsun ya?
Korkutturuyor. Dur bakayım fiyatları sorayım.
Korkutma.
Aşkım kişi başı yirmi bir dolar istiyorlar.
İstiyorlar mıymış çocuktan para?
Çocuğa para istiyoruz mu?
Hayır efendim, istemiyoruz.
Aa çocuğa istemiyorlarmış kız. kırk iki doların var mı?
O zaman biz ee, bakayım otuz iki var.
Tamam ver bana parayı. otuz iki mi? Tamam ben iki tane alacağım bundan. Sen rahatta kal.
Al.
Beyefendi vallahi bir on dolarımız yok. Bunun bozuğu olarak sizden rica etsem. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Aşkım aldım. Al şunu. Hadi gidiyoruz.
Aldın mı?
Aldım aldım.
Üç tane mi?
He adam on dolar borçlandım ama sonra vereceğim. İki tane aldım.
Tamam.
Çocuk bedava zaten.
Allah. Gel Pofuduk. Pofuduk gel.
Aa bir dakika durun durun. Bir dakika burada güvenlikler var. Galiba buraya bileti vereceğiz.
He.
Beyefendi bileti... Ha buradanmış. Tamam. Aşkım al şunu. Bu giriş pulumuzmuş.
Ben de vereyim. Ben de vereyim.
Sen de ver.
Hop. Aha aldım. <gasps> Rozetimiz oldu. Bak Pofuduk rozetimiz oldu.
Abi onu ben oda yapınca açalım mı?
Olur, asarız. Güzel olur.
Evet evet güzel olur. Onu odamıza asarız. Hadi gidelim gel.
Acaba bu müze ne müzesi? Aşkım bu neye benziyor?
Oha içeri bakın. Gel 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 içeri bakın.
Oo.
Pofuduk gel buraya. Sen kucağıma alacağım gel. Sen kucağımda kal.
Tamam, sen o kucağına al. Aa, bir şey söyleyeceğim. Bu şey mi? Bu şey kenti. Hatırladım. Afro...
Aşkım yazıyor zaten. Altında yazıyor sus ya.
Hadi okuyayım o zaman.
Adını mitolojide yer alan aşk ve güzellik tanrıçası. Bana diyor.
Ya tanrıçası diyor, tanrısı demiyor.
Pofuduk'a diyor. He işte kız oluyor.
Sen kız mısın aşkım?
<gasps> O zaman Pofuduk. Yo ben erkeğim.
<laughs>
Bu Pofuduk o zaman. Pofuduk'a tanrıça diyor. Devamında sen oku.
Tamam. Tanrıçası olarak bildiğimiz Afrodit'ten alan antik kent Roma döneminde tapınak olarak kullanılmasıyla biliniyor diyor.
Aa, bayağı güzelmiş lan.
Ha.
Pofuduk bak bak iyice kaydet kızım. Kaydet kızım. Kamera gibi çek böyle et, et, etrafını çek.
Ha, aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu arada arkadaşlar siz de yoruma bu okuduğumuz bilgilerden doğru bilgileri yazan olursa onlara beş yıldızlı yorum atacağım. Hadi bakalım yorumlara çekin.
Beş yıldızlı yorum nasıl oluyor ya? Ben kalp atacağım arkadaşlar.
Ben hem kalp atacağım hem de beş tane yıldız atacağım.
Burada ne varmış? Milattan önce birinci yüzyılda Roma İmparatoru Augustus antik... Aşkım Ağustos diye isim mi olur ya? Antik kenti özel koruması altına aldı. Üzerinden geçen iki yüz yılda yalancı dilenci. iki yüz yıl nereden biliyorlar?
Ya aşkım araştırıyorlar arkeolojiler.
Şehre çok önemli eserler kazandırıldı. Arkeoloji mi?
Evet arkeolojiler aşkım bir ağacın kaç yaşında olduğunu bile öğrenebilirler.
Aşkım ağacın yaşı mı var?
Evet, bilmiyor musun? Mesela şey
Aşkım o zaman ben var ya ben yedi bin yaşındayım. Ben ağaç gibiyim. Eskidim ben.
<laughs> ya saçmalama aşkım.
Çürüdüm ben.
Mesela ağacın kesiyorsun ya böyle mesela daire şeklinde. Onun içinde kaç tane çizgi varsa eğer ağaç o yaşta oluyor diye biliyorum ben.
Evet.
Yanlış da biliyor olabilirim.
Bence sen boş bilgi şey yapıyorsun. Sus konuşma. Gel bunu oku hadi. Ben bunu okuyamadım.
Tamam. Arkeolojik açıdan antik kentin bu denli önemli olmasının esas sebebi, aşkım duyuyor musun?
Evet duyuyorum okuyorum da.
Ha buradaymışsın. Ha. Geç Helenistik Roma ve Bizans dönemlerine ait kabartma ve yazıtların hala ilk günkü gibi olmasıdır. Aa ilk günkü gibi mi? Bu resimdeki gibi ilk günkü gibi duruyorlar. <gasps> Çok iyi değil mi Pofuduk?
Abla ben şoktayım. Gerçekten şok.
Ya çocuk, Pofuduk sen nereden biliyorsun? Sus ya. Baksana iki tane kız var işte karşıda. Bunları daha önce çizmişler böyle.
Ama abi bunlar çok önemli şeyler biliyor musun?
Evet evet önemli şeyler.
Acaba bunlar nerede bulunuyormuş? Afrodisias şeysi kenti nerede acaba?
Nerede olabilir? İzmir'de olabilir. Aydın'da olabilir. Bilmiyorum valla.
Aşkım doğru cevabı verdin aslında biliyor musun?
Nerede?
Aydın'da.
Huhu, bildim işte bu. Coğrafyam çok iyidir ya.
<laughs> Evet.
Sıra bende.
Oku bakalım. Şuranın büyüklüğüne bakın.
Dünyanın en iyi kentin ise en görkemli stadyum. Bu nasıl Türkçe ya?
Ben okuyayım mı? <laughs> Ben okuyayım.
Sen oku. Bence de sen oku.
Dünyanın en iyi kentin ise en görkemli stadyumlarından biri olma özellikleri ile yaklaşık üç bin kişi kapasitesi, elli metre.
otuz bin aşkım üç bin değil otuz bin yazıyor orada.
Ha gözüm gö- aşkım yakın gözlüklerimi evde unutmuşum.
Ya çekil kenara ya. Dünyanın en iyi kentin ise en görkemli stadyumlarından biri olma özelliğiyle yaklaşık otuz bin kişi kapasitesi, elli metre genişliği ve iki yüz altmış iki metre uzunluğu elips şeklinde olması ile herkesin rahat şekilde izleyebileceği Afrodisias Stadyumunda Zamanında atletizm, halk oyunları ve festivaller gerçekleşiyordu. Pofuduk bak.
Aha burada gerçekleşiyormuş. Çok...
Pofuduk burada futbol oynayak mı?
Abi işte oynayak mı? Aydın'a gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Aydın'a götür beni.
Ha, tamam.
Burada ben böyle şey olmak istiyorum. Böyle futbolcu, ol- Ronaldo olacağım. Messi olacağım.
<laughs> Seni yeni tatlılığa bak ya. Tamam.
<laughs> Fırlama ya.
Aşkım sen niye gülüyorsun ya? Seni getirmeyeceğiz. <gasps> Üst kat varmış kızlar, yürüyün, üst kat varmış.
Ya hayır. Hadi çıkalım. Huhu. Aha. Burası kalabalık.
Oo resim. Aa, ressam falan var burada.
Aa diyor resim çizmek için sandıklarda palet ve tuval alınız diyor. Yuppi. Resim de çizelim.
Pofuduk sen dur bakayım burada. Aa, palet falan var aşkım.
Aşkım. Bakayım.
Aha.
Oo çok iyi.
Ben resim çizeceğim.
Ben de ım, bunu çizeceğim.
Bakayım.
Hadi bakalım.
Hadi ilk güzel resmi çizen kazanır.
Aşkım. Ama şunları da okusaydık keşke. Niye okumadık?
Ya okuruz, hoş ver sen onu bunu boş ver. Hadi hadi resim çizelim. Resim daha güzel olur.
Tamam. O zaman en iyi resmi çizen kazanır. Ee, ben ne çizsem?
Tamam hadi bakalım. Ben Pofuduk'u çizeceğim. Şöyle Pofuduk'u çizelim.
Güzel bir şey yapmak istiyorum. Şöyle şöyle şöyle. Bunu içini dolduralım.
Şöyle kafasını yapayım Pofuduk'un.
Şöyle şöyle şöyle.
Pofuduk'un saçları kırmızı değil mi?
Hop. Gri aşkım.
Gri mi? Tamam.
He, bununla da güneş yapacağım. Şöyle şöyle.
Şöyle yapalım.
Aa çok tatlı oldu.
Ben de yapıyorum. Hop, Pofuduk seni yerim kız. Çok tatlı oluyor aşkım benimki.
Güneşimi de yaptım. Çiçek yapacağım. Bunu da böyle koyayım. Bunu böyle yapayım. Aa yanlış yaptım. Hii, olmaz. Sil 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 sil. Heh.
Aşkım ben Pofuduk'u bitirmek üzereyim.
Aşkım. Aşkım sen hangi renkleri kullanıyorsun?
Hepsini.
Hepsini.
He.
Bir sürü bir sürü hepsini.
Evet hepsini. Ben bitirdim.
En çok hangi rengi kullandın?
Ben bitirdim. Nasıl kaydedeceğim bunu ya? Şöyle ayarlayayım hemen.
Duvara as duvara.
Tamam. Hazırsanız Pofuduk'un resmini koyuyorum.
Dur ben de bitireyim öyle.
Hop. Ben bitirdim.
Ben de bitirdim. Bakayım.
Bak aşkım Pofuduk.
<laughs>
Ne gülüyorsun lan, olmamış mı? Pofuduk bak bakayım ha- bak abim. Gel bakayım şöyle kucağıma sen benim. Gel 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 gel. Bak bakayım, bak bu sensin.
Abi bu ben değilim. <laughs> Bu olmaz.
Nasıl sen değilsin? Bu sensin ya.
Hayır bu ben olamam. Hayır benim bir kere gözlerim mavi bile değil.
Bakayım gözlerine. <gasps> Gözlerin senin beyazmış. Kız sen Herobrine'in kızı mısın yoksa?
Hayır aşkım gözleri yeşil görmüyor musun? Bal renginde. Oy kurban olurum senin canım çocuğum.
Oy şöyle gözlerine bak, seni yerim yerim.
Benimkine bakın. Benimkine bakın şuraya astım. Ee, şöyle yapayım. Bak.
Bu ne aşkım?
Çiçek, bulut, güneş. Ev çizmeye vaktim olmadı da. <laughs>
Aşkım ben Pofuduk'u çizdim, sen neyi çizmişsin? Bu ne böyle ya?
Ama çok güzel oldu. Uğraşsam çok güzel şeyler yaparım. Antik kenti bile çizerim ben şu an.
Pofuduk sence en güzel kim çizdi?
Abi valla alma düzenmede yok. Ablam iki üç kare almış ama çok güzel yapmış.
Ya sen de hep ablanı seçiyorsun ama olmaz ki böyle ya.
Abla benim canım biliyor musun sen?
Ya sen var ya hiçbir şey bilmiyorsun Pofuduk.
Ya yerim ben seni.
Bak bak bu sensin.
Yerim ben seni.
Kabul et artık, bu sensin Pofuduk.
Bu ben değilim. Olamam, olmam.
İyi seni kucağıma almıyorum bir daha.
Bir kere sen ben kucağına almazsan o benim abişim kucağına alır. Değil mi abiş?
Hayır o da almaz. O da almaz.
Aslında alabilirim.
Alamazsın ki, bak çok kilolu, alamazsın.
Alım. Hadi gel.
Ya bak ya.
Okuyalım. Diyor ki bin dokuz yüz altmış iki senesinde Tamamen tesadüfi bir şekilde keşfedilen Odeon ve Bishop Sarayı o dönemlerde, beyefendi bir dakika yol verir misiniz? Kültürel faaliyetlerin şiir okuma, konser ve müzikal ya da halk meclisi yapıldığı yer olarak kullanılıyordu. Şurası yani.
Vay, şunlara bak.
Eski Eski tiyatro alanındaki gibi değil mi?
Fenasın, başa belasın.
Çok iyi. Buradakini de okuyalım hızlı bir şekilde. Burası ne diyor?
Burayı ben okuyacağım.
Hadi oku. Şuradan başlayacağım.
Hamam soyunma ve giyinme, soğuk, sıcak su, ılık su şeklinde toplanma dört farklı bölümden oluşuyor. Büyük banyo da hamam diyebiliriz. Ve erkeklerin ayrı ayrı yıkandıkları iki bölümden oluşan ve iki bölümden oluşan banyolar ve kadriyan için kadın. Aşkım bunu yazan kişi var ya, bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Hadrian <laughs> değil.
A sıfır Türkçe kullanıyormuş.
Hadrian aşkım o Hadrian.
He, K gibi okudum ya.
<laughs> Aşkım.
Olabilir, yoruldum.
Burada ne yazıyor? Burayı da ben okuyayım. Şuranın büyüklüğüne bak aşkım ya. bin dokuz yüz
Buraya gitsem var ya ne futbol oynarım ha. <laughs> Değil mi hanımefendi?
Burada ama bak burası futbol yeri değil. O aşağıda okuduğumuz otuz bin kişilik kapasiteye sahip olan yer futbol sahası için kullanılır. Neyse burayı okuyalım. bin dokuz yüz altmış yılında kazı çalışmalarına başlandığında Gayre Köyü'nün bu antik tiyatro üzerine kurulduğu fark edilmiş. Yeni bir köy inşa edilerek bin dokuz yüz altmış altı senesinde tekrar kazı çalışmalarında başlanmış. Kazı esnasında birçok değerli heykel ve kabartmalar bulunmuş. Aynı zamanda gladyatör ve vahşi hayvanların dövüştürüldüğü yer olarak da kullanıldığından arena için alt, bir dakika bayan, çocuk burayı kapatmış. Heh, şuradan şöyle okuyayım. Alt basamaklar çıkarılmış, sahne derinleştirilmiştir diyor.
Süper.
Vay canına.
Abiş lütfen buraya gidelim mi? Bizi götürün. Ben orayı gerçekten görmek istiyorum.
Tamam, gerçekte gideriz.
Aşk, tamam. Aa bak burada da bak. Aa aşkım bak doğru bilmişsin. Aydın'daymış.
Aşkım şuraya baksana kimse görmeden.
Bakıyorum. Şurayı da son kez okuya-, e, okuyalım. Senin dediğini yapacağız aşkım. Burada diyor ki Afrodisias kenti bu arada burası.
Tamam.
Burada diyor ki yeri Ege bölgesi Aydın ilçesinde bulunuyor. Boylamları ve enlemleri yazıyor. Bunlar pek önemli değil ama aklınızda bulunsun. Yorumlara yazarsanız doğruları yıldız atacağım, kalp atacağım.
Aşkım afrodizyak mı afrodisyen mı?
Aşkım beynimi yaktın. Afrodisias.
<laughs> Vallahi çok zor bir şey okuması. Gerçekten hak verdim sana şu anda. Aa dur, senin şu resmini de alalım, eve götürürüz.
Biz...
De alayım.
Tamam sen al, ben biz gidiyoruz.
Ha beni bekleyin.
Koş koş.
Bak ya.
Bu arada çok güzel yapmışlar. Ben çok sevdim müzeyi. Arkadaşlar siz de böyle bilgiler edinmek istiyorsanız yorumlarda belirtin. Biz de ona göre sizin için antik kentler ya da böyle araş...
Ablacığım bir kere bakacağım lütfen. Ha teşekkürler. Koş koş koş.
Ne oldu aşkım?
Aşkım aşkım koş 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 koş.
Ne oldu?
Arkanıza bakmayın.
At!
Kaçın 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 kaçın.
Tab tabelayı mı çaldın? <laughs> Ay aşkım.
Tabloyu çaldım, tabloyu çaldım, eve götüreceğim.
Müze hırsızı. <laughs> Ya aşkım buraya asma bari.
Çok beğendim.
Göt getir getir.
Yürü yürü yürü. Arkadaşlar videoyu beğenin, abone olun.
Hop seni şöyle bırakayım.
Buraya gel, kucağıma gel. Gel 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 gel.
Alamadım.
Bak gördün mü ablası, bak senin sevdiğin şeyi getirdim. Artık en çok beni seviyorsun değil mi?
Abi sen çok fenasın ha. Arkadaşlar yorum atmayı, ondan sonra videomuza like atmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Ben ben.
Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.
Bay bay, abone olun arkadaşlar, like atın.
Evet arkadaşlar hadi bay bay.